CHR 3.29 sürümü ile birlikte performans kaydına yetkinlik satırları eklerken değerlendirici üst yönetici seçildiğinde öndeğer olarak çalışan kartındaki yöneticisi alanında seçili olan bilgiden dolması sağlanmıştır. 3 nokta açılır menüden değerlendirici bilgisi değiştirilmek istenildiğinde eğer çalışanın sağ tuş çalışma bilgileri performans değerlendiricileri ekranında üst yönetici tipinde değerlendirici seçili ise 3 nokta açılır menü performans değerlendiricileri, değilse çalışan kartları browser'ını açar. Bu geliştirme ile birlikte çalışan kartı, sağ tuş, çalışma bilgileri, performans değerlendiricileri ekranında üst yönetici tipinde bir değerlendirici eklenmek istenildiğinde kişi bilgisinin öndeğer olarak çalışan kartındaki yönetici bilgisinden dolması sağlanmıştır.